Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 2020'nin son videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Zaten bu sene çok bir video da atamadık herhalde. Bir doğum gününde attık.
Evet, çünkü zaten koronavirüs vardı.
Evet ama 2021'de inşallah size daha çok video atmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Dışarıya da çıkamayız. Evet.
Çünkü
Hatta aklımızda bir tane de video fikri var.
uzun bir zaman, ama onu şimdi söylemeyeyim, sürpriz olsun gelince.
Evet, söylemeyeceğim.
Çok değişik video fikirlerimiz var 2021 için ama inşallah 2021'de herkes sağlıklı, mutlu, huzurlu geçirir de video çekme fırsatımız olur.
Evet.
Evet, Duru bak. Evet arkadaşlar, Duru'nun ayıcığı kendisi ve ben de bakın benimkinin de pomponu burada. Hepimiz şapkalarımızı taktık.
Evet, bunu buraya koyayım. Şöyle.
Evet, onu da göstermek istedi, o yüzden böyle bir ayıcı var, pembe ayıcık.
Orada dursun. Şimdi ilk önce bundan başlayacağım açmak için.
Bu sene en son en güzeli bırakmayacaksın mı? Bence o çok güzel bir hediye. Evet arkadaşlar, hediyelerimizin hepsini topladık buraya. Duru istediğinden başlayacak şimdi. Hangisini istiyorsun?
Bundan.
Bu sene küçük büyük yapmayacakmış. Bunu çok merak ediyor. O yüzden bunu açacak. Bir nezih poşeti bakalım.
Bunu çıkartalım yırtmadan. Heh, böyle.
Evet. Biraz süs var şimdi. Bakalım. Dergi kitap gibi bir şey. Bakalım.
Tasarım kitabının ev hali. Burada ev süslüyorsun sanırım.
Dur dur, şurada bir şey daha var.
Bakayım. Aa evet. Ev süslüyorsun kendin.
Stickerları da var mı?
Vardır ya herhalde yani. Arkada da.
Bakalım arkasına. Oo bak, böyle kalıpları var.
Aa evet.
Bu kalıpları nereye çizeceğiz ki? Sanırım bunlarla eşya içine. Bak, stickerları da burada.
Aa evet. Çocuklar da var. Çok güzel.
Bakın arkadaşlar, şöyle simli bir sticker var. Bak şöyle göstereyim onlara da.
Çok güzel.
Bakın böyle parlıyor.
Biz bir zaman bunu görmüştük. Ben çok istemiştim zaten bunu. Başka var mı? Yok.
Yok. Ama burada da var. Bak burada da şey var.
Ha evet. Aa, evet.
Bu ne? Bu değil de bunlar sticker.
Evet. Çok güzeller. Başka var mı? Oo, insanlar burada. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, dolu dolu bir sürü de sticker var. Bakın buradan penceresi var.
Ben zaten bunu bir zaman çok istemiştim almak. Kapatalım şurayı şöyle.
Bak ben her yerini göstereyim, bekle dur. Bu şekilde arkadaşlar, içine stickerları, arkasında böyle eşyaları kolay çizebilmesi için kalıbı var.
Şuradan.
Evet. O kalıbı da içine koyalım, gel.
Tamam, arkasıydı.
Hı hı. Bak bekle, ben şöyle göstereceğim şimdi.
Arkasını açalım.
Şöyle sayfadan hafif. Bakın böyle şömine.
Ben örneklere de bakabilirim istersen.
Evet. Böyle bu şekilde şehir manzaralı teras. Her türlü evi tasarlayabiliyorsun.
Aa, köpek var. Köpek şekli.
Hadi gel buraya da koyalım onu.
Ben zaten böyle kalıplarla yani çok güzel resimler çiziyordum zaten, değil mi? Belki şekilleri de orada da kullanabilirim.
Evet.
Kapatalım. Buraya koyalım. Şimdi bunu açayım.
Evet arkadaşlar, bu küçük hediyeleri hep anneannesi ve dedesi gönderdi Duru'ya.
Çok güzel. Çok güzel.
Ne çıktı bakalım.
Cüzdan.
Evet arkadaşlar, bu şekilde böyle üzerinde güzel mesajlar yazan bir cüzdan var. Yanında zebra var.
Evet, çok güzelmiş. Şimdi bunu açayım.
Tamam.
Aynı paketten gidelim. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, Duru herhalde bu sene mimar falan olacak. Bakalım, ev tasarlama kitabı.
Evet.
Şimdi de sandalyeler böyle farklı şekillerde.
Ben bunları oyuncaklarımda kullanacağım sandalye olarak. Zaten lazımdı sandalye.
Evet, bayağı bir sandalyem var ama yine de yetmiyor çok fazla Barbie olunca.
Evet.
Bazıları ayakta kalıyordu.
Evet. Şimdi bunu açalım. Buradan ne çıkacak bakalım.
Evet, bunlar hep küçük küçük hediyeler.
Çorap çıktı. Çok tatlı kedili.
Evet, bu şekilde bir tane kedili çorap. Gri çizgili. Bakalım bundan ne çıkıyor.
Bundan da bir tane kedili çorap. Kedili çorabın başkası.
Bakayım. Evet, bunda farklı renk kediler var.
Evet.
Biz buradaki 3 tane paketi açtık. Onu iç çamaşır çıkınca göstermeye gerek yok dedik. O yüzden buradan devam ediyoruz şimdi kaldığımız yerden.
Evet. Sert bir şey bu. Aha! Bir sürü tutku var.
Evet arkadaşlar, Tutku Duru'nun en sevdiği bisküvi, her gün bir paket yiyor genelde.
Hani üstünde desenli. Bir sürü desen var.
Bunlar Tutku'nun 18. yılına özel tasarladığı tutkular arkadaşlar. Bir de büyük boylarını tasarladı.
Hani küçüklü desen. Evet. Ama küçüklerinde şeker.
Tutku Bolt.
Evet.
Onu da yiyordu bir ara Duru.
Evet, şimdi bunu açalım. Bundan kesin kıyafet çıkar belki. Bu ne?
Belli zaten, kocaman bir torba.
Çok güzel.
Aa, sweatshirt Duru, rengine bak.
Çok güzel.
Vallahi bana bile gelse ben bile giyerim. Çok güzel bir rengi varmış.
Evet.
Gerçekten çok beğendim.
Derse girerken giyerim artık bunu da.
Turuncu. Evet. Mesela içine bir kısa kolu giyersin, üzerine bunu giyersin.
Evet.
Sanki sweatshirt giymişsin gibi olur.
Evet.
Bu neymiş? Aa, bu da sweatshirt.
Evet.
Dur ya, hep sweatshirt almışlar.
Hayır, değil.
Hayır, sweatshirt.
Hayır bak.
Ama tamam da. Aa, hem de çok kalın. Tam benim sevdiğim gibi. Ben böyle kalın sweatshirtleri çok seviyorum arkadaşlar.
Evet. Zaten kışa giriyoruz artık.
Hiç mont giymeden bile hiç üşümüyorsunuz.
Koyalım. Evet. Şimdi bunu da açacağım.
Ve Duru da çok seviyordu. Hatta benim bana küçükken sweatshirtlerimi hep Duru giyiyordu. Ona da almıştık birkaç tane yeni sweatshirt.
Oo, kağıt var. Aa, bir tane daha hediye paketi var.
O paket içinde paket. Bakalım ne bu?
Evet.
Geçen sene de bir tane hediye böyleydi. Böyle kutu içinde kutu yapmıştım. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Aa, Baby Alive.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, böyle bir tane Baby Alive çıktı. Bakalım yanında da böyle havlusu var.
Bakayım. Çok güzel. Hem de bebek olanı, havlulu, bebek ağzı gibi bir şey de var. Çok güzel.
Bakayım. Buna mama yediriliyor mu? Yo bak bu yüzüyor sanırım. Bak mayosunu giymiş.
Ha evet. Artık ama saçı da iyi ki böyle artık ben yaparken o da benimle yıkanır. Saçı iyi ki böyle açık değil.
Aa evet. Duru'ya bir banyo arkadaşı gelmiş oldu.
Evet. Şimdi bunu açalım.
Evet bak ben bunu böyle baktığımda arkadaşlar sanki bunun kutusu farklıymış ama içinden başka bir şey çıkacakmış gibi geliyor böyle. Anlaşılmaması için olabilir.
Evet. Kutu var.
Bak işte dedim ya, bu kutunun içinde ama içinden başka bir şey çıkacak bak.
LOL! Çok güzel.
O zaman arkadaşlar bu videoya 15 like gelirse bu LOL bebeğin açılımını çekeceğiz.
Evet.
Yani ona ayrı bir videoda açalım.
Evet. Çok güzel. Hem de glitter. Bu benim en sevdiğim bebek.
Bakalım. Aa evet, bunu görmüştük seninle markette.
Şuradaki boyacı. Evet. Çok güzel. Zaten ben bu bebeği inşallah bu bebek çıkar. Aa, bunun başka bir şeyi var bak. Burada.
O neymiş? Ha, su tabancası gibi.
Değişik bir şey var. Hı, evet. Yoksa nadirliğim biraz.
Evet arkadaşlar, böyle Lois Light Glitter seri sanırım.
Ay sesi de gelmiyor hiç.
Öyle yazıyor üzerinde.
Çok güzel.
O zaman bunu başka bir videoda açmak için kaldırabiliriz.
Evet. Evet.
Denemek istediğin bir kıyafetin falan var mı hiç yeni gelenlerden?
Şunu deneyeyim. Bu giyilebiliyor ya.
Evet.
Bunu deneyeyim.
Çok güzelmiş bu.
Bilmiyorum.
Saçın takıldı sanırım.
Zaten en merak ettiğim benim buydu hediyelerden.
Evet vallahi bu kalın üstte bile böyle olduysa bence bu sana çok güzel olur.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi yine bu LOL'ü başka bir videoda açacağız. Çünkü bunu açmak çok uzun sürüyor.
Evet.
Ama bunları açacağız.
Evet.
Hadi gel Duru. Hangisinden başlamak istersin?
Bundan. Küçükten başlayalım.
Bu sanki oyuncakçıda alınmamış da böyle şeyden alınmış gibi değil mi? Sanki başka bir yerden alınmış gibi.
Bak burada bir şey var.
Baksana. Bunun aslında amacı farklıymış ama sana oyuncak olarak almışlar.
Aa evet.
Baksana buralarında böyle delikler var.
Evet.
Böyle.
Ben bazı bebeklerimi koyarım artık. Çünkü zaten sığmıyordu.
Evet, gerçekten ne için yapılmış ben merak ettim.
Bakalım ne için
Evet arkadaşlar, Ikea'dan alınmış bu. Böyle.
Şöyle konuşurlar. Evime koyarım. Değil mi? Bir tane evim var ya.
Hı hı.
Evet.
Bakalım.
Herkesin evi. Ortaya da sehpalarını koyarım, konuşurlar. Ya da yemek için sandalye.
Evet. Duvar yapı malzemeleri farklılık gösterebileceğinden duvar montajı vidaları dahil değildir. Uygun vida sistemi için ilgili araç gereçlerin satıldığı dükkanlara başvurunuz demişler. Evet Duru, bunu sanırım böyle duvara takıyormuşsun.
Ha.
Ama ne işe yaradığını anlayamadım çok.
Hı.
Neyse, bence oyuncak olarak daha iyi.
Ha, şimdi baby'leri açalım. Hemen şöyle.
Böyle kesecek bir şeyleri varsa makas getireyim. Sanki var gibi duruyor.
Evet var sanırım. Evet. Evet var.
Tamam, ben makas getireyim. Evet, iplerini kestik şimdi.
Çıkartalım bebeğimizi. Aa, çok güzel.
Evet arkadaşlar, o Baby Alive'ımızın kardeşi de burada. Bakın. Ona bir kardeş geldi şimdi.
Ağzına emziğini takalım.
Onu izliyor.
Buna da takar herhalde, sığar belki.
Ama onun ağzı daha büyük. Bu daha küçük bir bebiş.
Hey, evet daha yeni doğmuş. Zaten saçı da çok tatlı. Şöyle örtüsünde örtülmüş mü? Çok tatlı.
Böyle duşa girecek. O da havlusu onun herhalde.
Evet. Zaten ben de buna duşa giydiriyordum bazen de sadece altına. Ama böyle silecek bir şey olmuyordu. Artık bununla da silerim. Öyle. Çok tatlı.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı, şuraya tıklayarak kanalımıza abone olmayı, buralara tıklayarak başka videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, 15 like'a bu LOL'ün açılımını da atıyoruz kanalımıza.
Evet.
O zaman hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı, sevgi dolu bir sene diliyoruz. O zaman ne diyelim?
O zaman bay bay diyelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.